Cansın Donut'la evlenme teklif edecek mi?
Olur, çok mantıklı.
Geliyorum.
En azından yüzük yerine yaşayabilir.
<laughs> Ya Allah'ım. Neler yaşıyoruz ya.
Oğlum adam Donut sattı amına koyayım.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Bak bunu haber olarak yap.
Ya tüş ya.
Donut'la evlenme teklifi 1000 yaşında.
Şaka mı?
Yani evlenmek istemiyor musun Johnson?
Yalnız 1000 yaşında evlenme teklif etmek büyük kalifiye bir harekettir.
Aa, sence istiyor mu? Bir yıldır sevgiliyiz ama.
O zaman iş senin eline kaldı.
Millet 10 sene sevgili oldu, evlenmiyor.
Bence sen et.
Pardon. Bak millet 10 sene olabilir ama sen biz daha sevgili olmadan evlilik teklifi planı yapan adamsın.
Sen biz derken o araba mıydı yoksa biz miydi anlamadım.
Sence millet misin? Biz de.
Bence bizdi.
<laughs> Bence fiyat biz.
Oo.
Donut'um nerede? Onunla evlilik teklifi istedim bir anda.
Deniz artık bunu kabul et. Johnson benle evlenecek.
Deniz kabul et. Johnson artık bekar ve...
O zaman ben terk edeyim mekanı.
<laughs>
Ne yapayım?
Abi ne alakası var?
Mekanla alakası var, mekanın suçu var ya.
Kimlikte bekar yazıyor abi.
Evleneceği, eski sevgilimin evleneceği adamla aynı mekanda mı durayım?
Git Johnson. Git. <laughs> Eski sevgilimin evleneceği adam.
Yalnız Johnson eski sevgili oldun abi anda.
Allah eski de olduk, anlamadım ben.
Ah be abi görüyorsun değil mi?
Şöyle telefonda eski sevgilim diye kaydedeyim bari.
Hemen hemen hemen.
Ben de mehmurum diye kaydedeyim.
Dur o zaman ben de... Neyse.
Koca.
Yok abi orada başka bir şey belirtmiştim. Neyse.